De ilk yarıda koparmayı belki de hedefleyen bir düşünce var. Zaten bunu e, başardığımızda e, çok iyi bir e, savunma bloğu oluşturabiliyoruz.
Bu arada mücadele Orduspor'un vuruşuyla başladı.
Evet.
Ardahan kaptırdı topu Murat. Sol tarafa doğru bir top. Hakkı. Hakkı Murat'a doğru bir top. Tehlikeli bir isim. Dikkat etmemiz gereken bir isim. Sağ tarafta tehlikeli geldi Bandırmaspor. İçeriye çevrilen top. Son anda kaleci Emrehan ayaklarıyla önledi ve Yunus riske girmedi ve topu kornere gönderdi. İlk ciddi atak, ilk tehlikeli atak konuk Bandırmaspor'dan geldi. Hurşit kullanacak köşe atışını e, sağ tarafta Hüseyin'den yeterince şu ana kadar desteği almış durumda değil. Bu arada Hacı ile çok yine tehlikeli geliyor. Bandırmaspor Hacı içeriye kadar gitti. Arka direğe orta. Hurşit göğsüyle kontrol etti. Hurşit'in vuruşu kaleci Emrehan.
E, onlar biraz daha tecrübeli, hem olgun atakları hem hızlı atakları biraz daha iyi gerçekleştirebiliyorlar. Ama biz de bir gol geldi.
Bu arada tehlikeli bir top Murat. Etkili bir isim. Maalesef filelerde.
Hmm.
Tehlikeli bir isim, etkili bir isim dedik. Bunu kastediyordu hoca. yirmi ikinci dakikada Murat Uluç ki söyledik rakibin çok etkili bir ismi, bu liglerin golcü bir ismi. Bir anda uzun bir top kafayla çok basit bir asist, aslında güzel bir asist ve Murat yirmi ikinci dakikada notlarımız arasına alıyoruz. Murat Uluç bir sıfır öne geçiyor Bandırmaspor. Savunmamızın arkasına atılan bir top. Kafayla güzel bir asist ve sol ayağıyla da Murat Uluç köşeye Emrahan'ın uzanamayacağı bir noktaya gönderdi ve bir sıfır mağlup durumdayız. Belki Ahmet Kuru. Ahmet döndü vurdu. Son anda kornere çıktı top. Orduspor'un karşılaşmanın başından bu zamana kadar en etkili hata Ahmet Kuru aldı. Döndü şutu. Aynı şekilde Ali topu kornere gönderdi. Köşe atışını kullanacak Mehmet Arı. Özgür. Hurşit. Murat. Döndü. Dönerek vuruş maalesef iki sıfır oldu.
Hacı otuz beşinci dakikada Hacı'nın golü, kontrol, alış, dönüş, vuruş ve
Hacı Mustafa.
Bandırmaspor'un golü yirmi üç numaralı formasıyla Mustafa Karabulut.
aynı birinci gole benzer yine çok adamla değil belki yarı alanımızda Bandırmaspor ama az adamla da olsa orada yakalayıp nokta isimler, önemli isimler topu filelere gönderdi ve Orduspor şok bir sağ tarafta Bahri, Mehmet Arı, Hakkı, sağ tarafta Hurşut. Yine Hakkı boş pozisyonda sağa çekti, sola çekti, sağa çekti, sola çekti, vurdu. Direkten döndü. Sadece izliyoruz. Şimdi Safa ama ileride bir tek spor. Hüseyin. Yerden Safa. Hüseyin bıraktı Ahmet Kuru'ya. Ahmet'in vuruşu sağ anda kaleci. Atağımız devam ediyor. Özgen sağ tarafta Özgen. Yerden ortaladı savunma.
Unutmamak lazım. iki sıfır yapan takım oyunu neredeyse bitirebiliyor kafasında. Psikolojik olarak e, rahatlayabiliyor. E, iki sıfır mağlup olan takımı da kaybedeceği fazla bir şey olmadığı için daha ofansif oynayabiliyor. İşte bu kontrataklardan bir tanesi.
Bu arada yine bir tehlikeli bir Bandırmaspor hata var. Ceza içinde. Bakıyoruz.
Hakem penaltıyı verdi.
Penaltıyı ver. Penaltı verdi sanırım, evet. Ordusporlu oyuncular itiraz ediyorlar ama bir yüklenme, bir müdahale var. Sarı kart da geldi bu arada.
Biraz ucuz, ucuz yani.
Özgen'e
Verebilecek misin?
Özgen'e sarı kart.
Orduspor'da sarı kart gören oyuncu yirmi dokuz numaralı formasıyla Özgen Erdem.
İtirazlar var Orduspor'da ama çok değişeceğini sanmıyorum. Çok ilginç bir pozisyon ama yani üstünlüğü konuşurken, dengeyi konuşurken, dengeyi kurdun, gol pozisyonuna girdin konuşurken
Top taşıyan adam
penaltı ve adam çok rahat içeriye girdi. Bir ters top ve Bandırmaspor adına üçüncü gol şansı. Topun arkasında golcü bir isim, tecrübeli bir isim. Tekrar izliyoruz hocam şimdi. Sol tarafa içeriye çekilen bir top. Yani bu görüntüden çok ucuz gibi geliyor ama tabii söyleyecek fazla bir şey yok.
bence biraz ucuz gibi gel-, ucuz gibi geldi bana. Bir e, gövde teması var, kalça teması var ama
Murat Uluç topun arkasında. Bandırmaspor için üçüncü gol şansı. Kalede Emrahan. Murat topun arkasında. Murat vurdu. üç sıfır oldu. Murat Uluç elli sekizinci dakikada kendisinin
elli sekiz.
Bandırma Spor'un golü dokuz numaralı formasıyla Murat Uluç.
ikinci takımının üçüncü golünü kaydeden isim oldu.
Düzeltelim, elli, elli beşinci dakika. Köşe atışını kullanacak Bandırmaspor. Doğancan. Oğuz. Oğuz. Oğuz'un vuruşu dört sıfır. Oğuz'un vuruşu dört sıfır, tamamen Orduspor artık. altmış birinci dakika, ard arda geliyor goller.
Bandırmaspor'un golü sekiz numaralı formasıyla Oğuz.
Çok tribünlerde Bandırmaspor taraftarları dört sıfırın keyfini sürerken karşı tarafta maraton tribünlere baktığım zaman da maraton tribünlerden de Orduspor taraftarları bir grup, bir bölüm taraftar yavaş yavaş koltuklarına kalkıp tribünleri terk ediyorlar.
Beklemeliyiz.
Biz bekleyeceğiz.
Oynatmamalıyız biz. Biz oynatmamalıyız.
Biz oynatmayacağız. Oyunu bozan uzun toplarla savunma arkalarına atılan bir oyun düzeni oynayacağız.
Oynatmamalıyız. Abi. Oynatmamalı. İç sahada da e, seri, derin toplar.
Ahmet Kuru bu arada çapraza karşı karşıya. Ahmet'in vuruşu ve gol. Golcü, golcü golcülüğünü gösterdi.
Golünü gösterir.
seksen üçüncü dakikada Ahmet Kuru müthiş bir dönüş ve vuruş.
Sen
Fark üçe indi. İşte bu goller ya da bunu ilk defa duran bir top haricinde bir gol attık.
zamanında yakalamış olsak.
Doğancan, Mahmut, Burak. Kötü bir pas bu arada. Dikkat etmemiz lazım. Çapraz pozisyon. Vuruş Emrahan. Dönen top. İkinci hamle yine Emrahan. Üçüncü hamle Ali Serin. Vuruş savunma. Hala orada kimse yok. Üç kişi Orduspor'da savaş ediyor adeta. Emrahan, Yunus, Mahmut. Ama bakıyorum altı yedi kişi oyundan düşmüş. Her zaman söylüyoruz, skor ne olursa olsun oyun disiplini, oyun disiplini, oyun disiplini. Hurşut köşe atışını kullanacak. Duraklama dakikalarında Hurşut, kaptan Ali Serin, kafa vuruşu Emrahan. Evet. doksan dakikanın son düdüğü Çağdaş.